Hiç pişman değilim. Dinlemiş olsaydı beni. Hayır, kendi küçük adasında inançlarına tutunmuş. İnsansız bir dünya, susmuş, bekleyen.
Evet, bekleyen.
Şaşırtıcı.
İçlerinde bitmemiş olanlar var.
Bütün bu resimler, hepsi güzel. Çok çalıştığın da belli. Her taraf resim dolu.
Bunlar da bir şey mi? Gel, çatı katına çıkalım. İçeri giremeyeceksin. Çok pis.
Nereye böyle kaçar gibi?
Sorun büsbütün kaçabilmekte. Dayanamıyorum artık.
Nedir dayanamadığın?
Senin dayanmaya, yaslanmaya çalıştığın her şey bu kent, züppelikler, kokteyl.
Ben bile belki.
Şu anda sana çiçek almak hiç gelmiyor içimde. Sarhoşum. Bu yozlaşmış kalabalığa başka türlü katlanamıyorum. Yine de senin zorunla konuştuklarımızı düşün. Kararlıyım ben.
Oraya gelmeyeceğimi biliyorsun. Gidersen yalnız gideceksin. Balıkçılar, sandalcılar, at pislikleri ve tabii yalnızlık. Hiçbir zaman.
Sensiz ne yaparım ben?
Kokteyle dönüyorum ben. Rezil olmaya hiç niyetim yok.
Resim falan yok orada. Yalnız satış var orada, satış. Satış. Bana tembel diyenler utansın. Daha aşağıda eski çalışmalarım var, en az sevdiklerim. Sen sofrayı kurar mısın? Tabaklar, çatallar eski yerlerinde. Ben balıkları kızartıyorum.
Benden sonra kimler girdi bu odaya? On yıl. Papaz değil ya bu adam. Hala saklıyor. Korkuyorum.
Korkuyor musun?
Bir gün yorulmaktan. İçimde, kalbimin üstünde koşan bir at var sanki.
Çok mu hızlı koşuyor o at?
Çok. Kalbime girmek istiyor sanki. Ne demek bu?
Onu seviyorsun demek.
Kalbimi delecek ama. Ya da yorulup çatlayacak.
Ne renk?
Ne?
At ne renk?
Kırmızı. İyi göremiyorum. Birazcık da mor belki. Ne demek bu?
Seni çok seviyor demek.
Korkuyorum.
O ata iyi bak şimdi.
Bakıyorum.
Onun hızını kesmeden gözlerine doğru yaklaştır. Gözlerini kapama. Aç gözlerini. Ne görüyorsun?
Seni. Gözlerini.
At ne oldu?
Hangi at?
O at benim işte. Kalbine girmek isteyen at benim.
Biliyorum. Korkuyorum. Ne yapıyoruz biz?
Kim bilir? Sevişeceğiz galiba.